Evet değerli arkadaşlar, bugünkü video çekimimizde dolaşım sisteminden bahsedeceğiz. Dolaşım sistemi deyince aklımıza tabii ki kalp geliyor. Kalp ve damar sistemi, kalbin yapısı, işlevleri, kalbin kapakları, boşlukları, damarları ve çalışmasından bahsedeceğiz. Şimdi önce isterseniz kalp Latince'de neydi hatırlayalım? Kardiyo. Kalp ve damar sistemi olarak sahada bunu kullanırız. Damar sistemi, yani damar da Latince vaza. Dolayısıyla kardiyovasküler sistem olarak tanımlıyoruz kalp ve damar sistemini. Kalbi bu iskelet sisteminde gösterecek olursak önde sternum hatırlayın, yanlarda kostalarımız. Hemen arkasında omurgayla komşu, yan taraflarında her iki akciğerler var, altta diyafram kası. E, vücudumuza düz bir hat olarak baktığımız zaman kalp, kalbin üçte ikisi vücudumuzun sol tarafında, üçte biri sağ tarafında yer alıyor. Yani şunu demek istiyorum, e, kalbimiz çoğunlukla vücudumuzun sol tarafında yer alıyor. Kalbimiz yaklaşık olarak bir yetişkinde iki yüz elli üç yüz miligram kadar, yani şöyle tanımlanıyor aslında, herkesin kendi yumruğu kadardır kalbin e, büyüklüğü. E, ve kalbimiz e, tepesi e, yük aşağıda olacak şekilde yer alıyor ve e, dediğim gibi e, her iki tarafta akciğerlerle komşuluk halinde. Evet, kalbimizin tabakalarından bahsedelim biraz da. Kalbimizin üç tane tabakası var. E, mio, e, perikardiyum, e, miyokardiyum ve epikardiyum şeklinde. Perikardiyum en dıştaki tabakası. Bu e, kalbi dıştan bir torbanın içinde gibi düşünün. Bir torbanın içinde zar, e, biz buna perikardiyum diyoruz. Perikardiyum da iki zardan oluşuyor. Bunların e, perikardiyuma en yakın komşu miyokardiyum, orta tabakası kalbin. Perikardiyumla miyokardiyum arasında bir kanal var. Bu kanala perikardiyum tarafından bir sıvı salgılanıyor. Bu sıvının görevi kalbin daha rahat çalışmasını sağlamak, sağa sola yapışmasını engellemek için kendi tarafından sıvıyı üretiyor ve kendi tarafından emiliyor. Diğer e, tabakamız miyokardiyum demiştim. Kalbin e, ortasındaki tabaka bu ve en kalın tabaka. Şimdi e, kas sistemini hatırlayalım. Hep beraber bir geriye dönelim. E, hatırlayın, kas sisteminde vücudumuzda çizgili kas, düz kas ve kalp kası vardı. E, çizgili kaslarımız e, kendimizin kontrolü istemli çalıştı. Yani kolumuzun bacağımızı hareket ettiriyoruz istemli olarak. Biz buna çizgili kas diyoruz. Düz kassa istemsiz çalışan, yani iç organlarımız bizim kontrolümüz dışında çalışan kaslarımız. Şimdi kalp kası bunlarından tamamen farklı. Nasıl farklı? Görünümü çizgili kas görünümünde ama çalışması düz kas gibi çalışan kalp kası. E, miyokardiyum bu kas yapısına sahip bir e, tabakası kalbin en ortasında. Bunun e, diğeri ise, diğer tabakamız da kalbin en iç yüzeyini kaplayan e, endokardiyum. Bu kalbin en iç yüzeyini kaplayan ince bir tabaka olarak yer alıyor.
Ee, şimdi kalbimiz, elimdeki şekilde de gördüğünüz gibi ya da slaytımda da görüyorsunuz. Kalbimiz ortadan e, bir duvarla ikiye ayrılıyor. Sonra bunlara sağ duvar, sol duvar, e, e, sağ ve sol e, kulakçıklar olarak ayrılıyor. Daha sonra bu e, sağ ve soldakiler, solda temiz kan, sağda kirli kan yer alıyor. Kalbi ikiye ayırdık. Daha sonra da kalp her ikiye ayrıldıktan sonra yine kendi arasında ikiye ayrılıyor. Yani baktığımız zaman dört tane odacığı, e, odacıktan oluşuyor. Kalbimizin, biraz önce de söylediğim gibi bunu lütfen aklınızdan çıkarmıyorsunuz. Kalbimizin sağ tarafında kirli kan, sol tarafında ise temiz kan bulunmakta. Şimdi bu nasıl çalışıyor? Bunun işlevi nasıl? Birazcık ondan bahsedeceğim. E, slaytta çok net görüyorsunuz. E, kalbin arkadaşlar ne dedik? Sağ tarafında kirli kan var, sol tarafında temiz kan var. Şimdi kalp kendi arasında dörde ayrılmıştı. Üsttekiler kulakçık olarak tanımlanıyor, alttakilerse karıncık olarak tanımlanıyor. Kulakçıklar daha küçük karıncıklara göre. E, şimdi bunları bir adlandıralım. Latince bunlara ne diyoruz? Sağ atrium, sol atrium, sağ ventrikül, sol ventrikül olarak bunları tanımlıyoruz. Şimdi bunlar ne işe yarıyor? Neden kalp böyle parçacıklara ayrılmış? Bunun işleminden bahsedeceğim size. Slaytta çok net görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi e, kalbin e, vücudumuzun e, üst tarafına, yani kalpten üstteki vücudumuzun bölümünden kirlenen kanlar e, üstten vena cava superior dediğim, yani e, toplar damar aracılığıyla sağ e, kulakçığa geliyor. Vücudumuzdaki bütün kirlenen kanlar sağ kulakçığa geliyor. Şimdi sağ kulakçıkla sağ ventrikül, sağ, sol kulakçıkla sol ventrikül arasında da bir kapak mekanizması var. Bunlar herkes kendi kanını muhafaza ediyor. Kapak açılmadan diğer tarafa kan geçişi söz konusu değil. Şimdi sol tarafa, sağ tarafa gelen kirli kan vücuttan toplandı. Vücudumuzun üst bölümünden ve alt bölümünden buraya kirli kan geldi. Daha sonra buradaki kapakçık, triküspit dediğimiz kapak açıldığında kirli kan sağ ventriküle yerleşiyor. Sağ ventriküle gelen kan temizlenmek üzere akciğere, pulmoner arter aracılığıyla akciğere gönderiliyor. Şimdi temizlenmek üzere akciğere kan gidiyor. Temizlenmiş kan, akciğer tarafından temizlenmiş, oksijenlenmiş kan bu sefer kalbin sol atriumuna, sol kulakçığına geliyor. Sol kulakçığına geldiğinde yine orada da bir kapak mekanizması var demiştim size. Mitral kapak bu. Sol e, atriumla sol e, ventrikül arasındaki kapak mitral kapak. Mitral kapak açılınca temiz kan bu sefer sol ventriküle geliyor. Sol ventriküle gelen e, temiz kan yine ventrikülden aortlara gönderiliyor ve aorta gönderilen kan bütün vücut dokularımıza, işte kalbin üstünde olan, altında olan vücut dokularına kullanılmak üzere temiz kan gönderiliyor.
Şimdi buradaki mekanizmayı anladık. Başta ne demiştim size? Kalbimizin sağ tarafında kirli kan, sol tarafında temiz kan vardı. Sağ tarafındaki sağ tarafına gelen temiz kan sağ ventrikül aracılığıyla akciğerlere temizlenmek üzere gönderiliyor. Akciğerden temizlenmiş, oksijenlenmiş kan sol atriuma geliyor. Sol atriumdaki temiz kan mitral kapak aracılığıyla sol ventriküle, oradan da aort aracılığıyla bütün vücut dokularımıza dağıtılıyor. Şimdi dedim ki sol ventrikül atriumla sağ atrium arasında bir kapak mekanizması var dedim. Arkadaşlar kapak mekanizması çok önemli. Kalp sağlığımızda da çok önemli. Yani eğer kalp kapağımızla ilgili herhangi bir sorunumuz varsa, yani şöyle belki duymuşsunuzdur, kalp kapağı gevşek, kalp kapağı delik, kalp kapağı bozuk gibi tanımlar kalp sağlığımız için çok önemli bir durum arz ediyor. Şimdi biraz ondan bahsedeceğim. Neden bu kadar önemli? Şimdi kanın, kalbin, kanın kalpte dağılımından bahsederken sol atriumdan sağ ventr, sol atriumdan sol ventriküle kanın geçmesinin orada bir mitral kapak var dedim. Mitral kapak kendi başına durup dururken çalışmıyor. Sol atriumdan kasılma gerçekleştiğinde kapak açılıyor ve sol ventriküle kan gidiyor. Burada kapak olmasının sırrı şu. Sol atriumdan kapak açılıp sol ventriküle kan gittiği zaman eğer orada bir kapak mekanizması olmazsa bu sefer giden kan geri kaçabilir. Aynı şekilde sağ atriumdaki kan sağ ventriküle giderken oradaki triküspit kapağı açılıp tekrar hemen kapanmazsa orada giden kan, yani sağ ventriküle giden kirli kanın tekrar geri kaçışı söz konusu. Bu kaçışlar önemli. Yani kirli kanın temiz kana karışması gibi durumlar söz konusu olduğu için kalbimizdeki kapak sistemi çok önemli. O zaman vücudumuzda, kalbimizde kaç tane kapak var? Dört ana kapağımız var. Bir, sağ tarafta sağ e, atriumla sağ ventrikül arasında triküspit kapak. Bunları unutmuyoruz. İki, sol atriumla sol ventrikül arasındaki mitral kapak. Daha sonra da arkadaşlar, hani dedim ya, kalbin sağ ventrikülündeki kirlenmiş kanı temizlenmek üzere akciğere gönderiyor pulmoner arter aracılığıyla. O akciğere giderken gönderdiği damar üzerinde de yine giden kanın geri dönüşünü engellemek için yarım ay şeklinde küçük üç kapakçık var. Bakın mekanizma ne kadar güzel. Demek ki kanı bir pompayla pompalıyor, gönderiyor vücuda doğru. Pompaladığı kanın herhangi bir sebeple geri kaçışını engellemek için damar içinde de küçük yarım ay şeklinde neler var? E, damarcıklar var. Aynı şekilde e, temiz kanın vücuda gönderilmesi sırasında aorta gönder, gönderiyorduk değil mi? Temizlenmiş kan sol ventrikülden aorta gidiyordu. Aort içinde de yine E, giden kanın geri dönüşünü engellemek için yine küçük üç tane yarım ay şeklinde kapak, e, semilunar kapak dediğimiz dört tane de kapakçığımız söz konusu. Evet, burada kapak sisteminden bahsetmiş oldum size.